Kıymetli dostlar, aziz müminler, biliyorsunuz Sultan Der Sultan Derneği olarak bizim mahalle mescitlerimiz var. Orada okul öğrencilerine ve halkımıza açık dersler oluyor. Hem Arapça dersleri hem fıkıh, ilmihal dersleri buradan yapıyoruz. Yine aynı şekilde hafızlık müessesemiz var. Hem kız hem erkek olmak üzere. Orada da yine Sultanbeyli'de, Maltepe'de, Üsküdar, Ünalan'da bu bölgelerde de hafızlık medresemiz var. Orada gürül gürül talebelerimiz okuyor ve burada Sultan Der'de de Arapça müessesemiz var. Arapça kursumuz var. Yine bu aşamayı bitirdikten sonra tekamül okumak isteyen, yani kendisini biraz daha geliştirmek, tekmile etmek isteyenler ve özel artık ders almak için de ihtisas bölümlerimiz var. Bu şekilde ilmi faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Bununla beraber sosyal faaliyetlerimizin de olduğunu, aşevi, işte kumanya dağıtımı, ihtiyaç sahiplerine yemek ikramı vesaire gibi faaliyetlerimizin olduğunu biliyorsunuz. Şimdi bu akşam size özellikle şöyle bir ilan yapacağız. Burada dört senelik bir eğitim, yani hafız olarak gelen bir talebe kardeşimiz birinci sezona başlıyor. İki sezonda nahiv dediğimiz, yani hareketsiz bir Arapça eseri okuyup efendim onu harekelendirecek ve mana verecek seviyeye kavuşuyor. İki senelik bir müfredatta. Şimdi e, mektubat okuyacak kardeşimiz bizim talebemiz, ikinci sınıf öğrencimiz. Sezon sonuna doğru geliyoruz. İnşallah Mektubat-ı Şerif'i okuyacak. Mektubat-ı Şerif gramer açısından, nahiv açısından zor bir eserdir. Bunu okuyacak. Onun üzerine iki sene daha işte bunun belagat üzerine bir eğitimi veriliyor. Üçüncü senede tefsirle beraber. E, dördüncü senede fıkıh ve onun usulü, hadis ve usulü, bu şekilde tefsir, tefsir usulü eğitimlerimiz burada devam ediyor. Şimdi inşallah biz bu bayram dönüşü ayın yirmi dördüne mi denk geliyordu? Ayın yirmi dördünde bayram dönüşü. Yaz dönemi tabii yeni sezona hazırlık olarak e, yatılı Arapçaya hazırlık, yatılı böyle bir eğitim sezonu başlayacak. Yaz dönemi yatılı eğitim başlayacak burada. Tabii bu arkadaşlar yaz dönemi burada eğitime tabi olacaklar. Başarılı olanlar yeni sezonda Arapça eğitimine devam edecekler veya hafızlık eğitimine devam edecekler. Medreselerimizi boş bırakmayalım arkadaşlar. Yani evladımızı, torunumuzu bu medreselere seferber edelim. Hafızı kelam olması için var gayretimizle çalışalım. Yani evimizde akrabalarımızdan mutlaka bir hafızı kelam çıksın. Sadece hafızlık da yetmiyor. Okuduğunu anlayacak ve anlatabilecek ilmi seviyede fıkıh bilgisiyle donanmış, hem ilmiyle hem ahlakıyla mümtaz olmuş böyle nesiller bizim de akrabamızdan, bizim de evladımızdan, bizim torunlarımızdan çıksın. İşte kapılar açık, bedava burada okutuyoruz. Hiçbir ücret, bila Bedel burada gelsinler, hafızlıklarını bitirsinler, Arapça eğitimini alsınlar. Yetmedi tekamülde, ihtisasta, kendi alanlarında, fıkıhta, tefsirde artık hoca olsunlar. Ümmeti Muhammed'e yol göstersinler. Derdimiz, davamız bu. Efendi Hazretlerimizin öğretmesi usulü üzere. Şimdi bunun ilanını yapmış olduk. İnşallah talebe kardeşlerimizi yönlendirelim. Gerekli malumatları yine sosyal medya hesabından sizlerle paylaşacağız. İletim, iletişim bilgileri vesaire veya kayıt yapmak için direkt buraya Sultan Der Derneğimize gelebilirsiniz. Yaz kursu yatılı eğitim için böyle bir inşallah e, grup açacağız. E, on beş kişi gibi e, sayımız, kontenjanımız sınırlı. Onun için bu noktada acele edelim ki efendim bu nimet elimizden kaçmasın. Rabbim hepimizi ilim, amel, ihlasta müzeyyen eylesin. Güzel yaşayıp güzel bir şekilde hüsnü hatime ile şehitlik makamında şehit olarak çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El mektubul hamisu vel mi'etu, yüz beşinci mektubu şerif kime gönderilmiştir? İlel Hakimi Abdülkadiri, Hekim Abdülkadir'e gönderilmiştir. Ne hakkındadır? Fi beyani ennel meriza ma lem yasihha ve lem yebra la yenfa'uhu gıdâun aslen. Şüphesiz hasta sıhhat bulamadıkça ve iyileşmediği müddetçe asla hiçbir gıda ona fayda vermeyeceği hakkında Hekim Abdülkadir'e gönderilmiş yüz beşinci mektubu şeriftir. Kad tekarrara indel hukemâi, muhakkak ki hekimlerin katında kesinleşti. Ne? Ennel meriza mâ dâme merizan lâ yenfa'uhu gıdâun aslen. Şüphesiz hasta kimse hastalığı devam ettiği müddetçe hiçbir gıda asla ona fayda vermeyeceği hakkında hekimlerin katında kesinleşti. وَلَوْ كَانَ مِنْ أَعَزِّ الْاَكْلِ وَأَحْسَنِهِ, şayet o gıda yiyeceklerin en değerlisi ve en güzelleri olsa bile asla fayda vermeyeceği hakkında hekimlerin katında kesinleşti. Bel huve mukavvul li marazihi, bilakis o gıda hastalığını kuvvetleştiricidir. Ayın Mısra, ela kullu ma nalel alilu alilun. Bilmiş olun ki hastanın elde ettiği her şey hastalıktır. Feyeştagilûne evvelen bi fikri izaleti marazihi. Hekimler ilk olarak hasta kişinin hastalığının izalesi fikri hakkında meşgul olurlar. ثُمَّ يَجْتَهِدُونَ فِي تَحْصِيلِ الْقُوَّةِ بِأَغْذِيَةٍ مُنَاسِبَةٍ لِمِزَاجِهِ وَحَالِهِ بِالتَّدْرِيجِ. Sonra yavaş yavaş haline ve mizacına uygun gıdaları kuvvetini kazanma hususunda, hastanın kuvvetini kazanma hususunda çalışırlar. فَكَذَٰلِكَ الْاِنْسَانُ مَا دَامَ مُبْتَلًا بِمَرَضِ الْقَلْبِ.
İnsanın da kalp hastalığı müptela olduğu sürece insan da aynı şekilde böylecedir. Kema kâle Teala, Allah-u Teala'nın kavli şerifinde olduğu gibi fi kulubihim maradun, onların kalplerinde maraz vardır. La tenfa'uhu ibadetun ve da'atun aslen. O insana asla ibadet ve itaat fayda vermez. Bel hiye mudayirretun lehu. Bilakis o ibadet o insana zarar vericidir. Rubbe tellilil Kur'ani vel Kur'anu yel'anuhu. Nice Kur'an okuyucuları vardır ki Kur'an ona lanet eder. Bu nedir? Hadisun ma'rufun, bilinen bir hadistir. Ve rubbe saimin leyse min siyamihi illel cu'u ve zama'u. Nice oruç tutucular vardır ki onların oruçlu, tuttuğu oruçların karşılığı ancak açlık ve susuzluktur. Bu nedir? Haberun sahihun, sahih bir haberdir. Fe adibbâul kulubi eydan, aynı şekilde kalp tabipleri ye'murûne evvelen bi izaletil maradı. İlk olarak hastalığın izalesini emrederler. Ve zâlikel maradu ibaretun an taallukil kalbi bi gayril hakkı subhanehu ve teala. Hak Subhanehu ve Teala'nın bu hastalık Hak Subhanehu ve Teala'nın dışında kalbin alakalanmasından ibarettir. Bel huve taallukul insani bi nefsihi. Bilakis o hastalık insanın kendi nefsiyle alakalanmasından dolayıdır. Fe innel insane kullama yuhibbuhu ve yatlubuhu. Şüphesiz insan her sevdiği şeyi ve her talep ettiği şeyi innemâ yuhibbuhu ve yatlubuhu li nefsihi. Ancak kendisi için sever ve talep eder. Fe in ahabbe evlâdehu. Şayet insan evlatlarını severse yuhibbuhum li nefsihi, kendi nefsi için sever. Ve kezâlikel emvâlu ve riyasetu vel câhu. Aynı şekilde mallar, makamlar ve mevkiler de böylecedir. Yani insan kendi nefsi için sever. Fema'budu fil hakikati, hakikatte insanın tapmış olduğu şey nedir? Huve nefsuhu fema huve nefsuhu, o onun nefsidir. Fema dâmel insanu lem yetehallas min hâzihi ta'alluqi vel irtibadi. İnsanda bu hastalık devam ettiği müddetçe, bu ilgi ve irtibat devam ettiği müddetçe kurtulamaz. La vece li rica'in necati, kurtuluş ümit etmek yolu yoktur onun için. Fefikru izaleti hâzel maradı, bu hastalığın izale fikri lazimun lil ulemâi ulil elbâbi, akıl sahibi alimler için lazımdır. Ve daha kim için lazımdır? Vel hukemâi zevil absari, basiret sahibi hikmet ehline lazımdır. Ayn Mısra ve yekfî men lehu fehmun işaretün. Akıllı olan kişiye bir işaret yeter. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.